Bugün sizlerle et kafa oynuyoruz.
Bugün sizlerle et kafa oynuyoruz.
Play, music, bilmem ne öyle gidiyor.
Play. En zor modda oynuyoruz sanırım bu arada.
Evet, Allah.
Hayır.
Umarım et kafa.
Acaba et kafanın adı niye et kafa?
Evet. <laughs>
Et kafa nasıl bir şey?
Arkadaşlar bu arada hiç ne yapacağımızı bilmiyoruz. Arkadaşlar bir açalım. Açıl. Açıl susam açıl.
Evi bir dolanalım. Bu kapı açılmıyormuş. Tek onu biliyorum.
Evet. Eğlenebiliyoruz.
Dur bir dakika. Bunu ateş et. Kırılır. Yok, anahtar bu.
Arkadaşlar bir arka.
Aa,
Şöyle bir, burası da kilitli. Camı nasıl kıracağız? Biz nereden gideceğiz şimdi?
şu tarafa bakalım.
Gidemiyoruz o tarafa da.
Ya belki gidebiliriz.
Gidemiyoruz. Ha, gittik.
Gidebiliriz.
Pencere açık. Bu kapıyı arkadaşlar şöyle bir bakalım da yine.
Kapıyı ateş et.
Camlar hep kapalı.
Kapıyı ateş etmeyi dene. Tam burasına. Aha. Şimdi pencereden gir.
Evet. Gireriz arkadaşlar. Bir tane böyle bir tane reklam çıktı. Arkadaşlar şöyle ne yapıyor ya? Vay. Arkadaşlar böyle bir tane bir şey yaptı. Nasıl kontrol ediyor? Hop. Uy. Yere kazanıyoruz bir de. Öyle öyle. Aa, bunda benzin de varmış.
Benzin
İcadım benzini mi olur?
Olur olur.
Olmaz arkadaşlar.
Tekrar.
Tamam, oyuna devam edelim.
Tamam. Belki camdan gireriz.
Kapıyı açık.
Aa, camdan açıyoruz. Eskafa gelirse ateş edersin herhalde.
Burada ne var? Aha. Ateş.
Gelsin mi? Allah.
Aa, 2 dakika içinde bayıldı.
120 saniye. Aa, saklanabiliyoruz. Güzel.
Evi bir keşfedelim.
Arkadaşlar saklanalım.
2 dakikada biz neler neler yaparız.
Aha, orada bir şeyler var. Arkadaşlar mermi alayım da bir anda gelirse diye.
Aa, orada parlayan bir şey var. Orada parlayan bir şey vardı.
Evet.
Alalım mı?
Mermi aldı. Evet. Arkadaşlar çarpı çıkmıyor ya. Çarpı çık. Çık çık çık. Çık artık. Çarpı çıkmıyor.
Çıktı.
Arkadaşlar gelir ya bu.
Ya 120 saniye, 2 dakika. Al bir parlayan.
Tamam.
Al bunu.
Tüfeği. Ana şurada da parlayan bir tane bir şey. Ham var. Arkadaşlar ben gitmeye korkuyorum ya.
Git git, 2 dakika.
Ben 2 dakika o kadar da uzun bir saniye bile değil. Burada.
Burada bir yerlerde bayıldı.
Abi elim koptu. Elim koptu. Elim koptu. Abi. Gitmiş. Arkadaşlar bey gitmiş.
Ya mutfakta bayılttık onu.
Arkadaşlar bunun kapısı niye açılmıyor?
Emir al şuradan geçemiyor o. Biz oradan geçtik.
Kapıdan da şuradan ama görebiliyor. Kapı şu deliklerden
Ya şuraya gidersen işte göremez.
görür şuradan.
Şuraya git. Al bir.
Alıyorum lan. Aldım. Lan ses çıktı. Ses çıktı ses. Bu sesleri duyabiliyor mu?
Abi.
Arkadaşlar ya ben bu savunmasızım. Gelsin lan. Gel lan. Sana kanacak mıyız?
Gelsin de bir güzel mermi yapıştırak.
Abi çok ses çıkıyor.
Şurada bir şey var. Alınabilir.
Yok.
Tik tik tak tik. Şu kapıdan da gelebiliyor mu acaba?
Bunu bitirme videosunu da
Lan. Çekebiliriz.
Bunu bitirme videosunun da gelmesini istiyorsanız alttan abone olup videomuzu beğenin.
Haydi lan yakalanırsam yakalanayım.
Aha.
Gel lan buraya.
Aha. Bayıldı.
Lan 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 lan. Huu. Lan bu ne? Ha, baby yellow.
Baby Yellow'daki bebek.
Hagi vagi.
Yellow.
Yellow.
Hangi yellow? Bu ne ya?
Bu ne be? Bu ne kardeşim? Bu ne?
Aa,
Bu ne?
Tipsiz.
Tipsiz.
Geldiği an sıkacağız silah.
Arkadaşlar tipsiz man. Lan lan lan. Ödüm patladı. Yanıma gelince. Üst katlara bir çıkalım.
Üst kat var mı?
Ve var arkadaşlar tabii. Yok mu zannediyorum. Arkadaşlar 2 dakika tam bayıldı, üst kata çıkabiliriz bu sayede. Dick time. Dick time. En azından yürüyor yani.
Evet.
Bizi görünce de. Abi haydi.
Arkadaşlar özür.
Lan lan lan. Şu kapıyı açalım. Hı?
Burada bir yerlerde bir şey olabilir.
Yok.
Yok.
Tamam. Hı? Lan. Bu ne?
Şimdi ne?
Bu. Ha, buraya
Balerin mi?
balerin koyacağız. Allah, ödüm koptu. Etleri buradaymış. Şimdi yatak odası da burada.
O neymiş meyve?
Yatak odasını bir karıştıralım.
Bekle.
Meets egg Kato. Ha,
Anahtarı.
anahtarı cebim.
Anahtarı mutfaktaydı.
Aa, burada bir tane.
Aha.
Şöyle bunu bir bırakalım. Açınca zaten bir daha. Hop lak. Buraya bir koyalım o zaman. He, müzik kutusunu koyma şeyi. Tamam. O nereye gitti? Nerede be? Heh. O orada dursun şimdi.
Ha, banyo.
Iy.
Lan bu ne? Kapısı yok bunun. Kusacağım. Bu ne be?
Iy.
Ha, geldi ha. Lan. Geldi anda vuracağım.
Eme gitti.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ana. Bayıldık kokudan.
Şu Ömer yüzünden.
Kokudan bayıldık.
Ha, ne?
Ah, ah,
Neredeyiz ya biz? Elimizde tabanca da yok. Tabanca yok. Lan. Lan.
ah.
Ki. Vay.
Aha.
Tamam. Ya şu Ömer yüzünden. Nereye geldik ya? Bahçeye bakalım.
Eskafanın mekanı.
Bahçelere bakalım. Bir şey var mı? Yok. Yok. Oradan bakabilir miyiz? Görebilir. Oraya yaklaşmıyor. Şöyle geçemiyoruz. He, buradan göremez. Ne?
Burası ne? Burayı oyunun sonunda açacağız galiba. Kaç dakika olmuş? 10 dakika az.
Lan? Peach X-ray. Mir. Ha. Nasıl gideceğiz biz buradan? Sıkıştık. Biberon iksir. Bu ne? Store me smarting tree temporarily. Headset that me fatter than threat me well he size. That have to brave in for him to tell me the truth. I don't know what he's talking about. Not about is me fatter. A liar honest. Hello me tomorrow. Go to the barn and sneak into the laboratory. Don't well event. To know what's happening to the will made motor BTR.
Arkadaşlar yani burada bir tane ışıkları bulmamız lazımmış. Ayarlarda hızlı koşma yok mu?
Yok.
Yokmuş.
Müziğin sesine bakalım.
Bu ne be? Arkadaşlar. Lan biz buradan nasıl çıkacağız? Biz buradan girdik. Ha şuradan girmiştik.
Dur bir dakika. Nasıl açık olalım?
Yok. Ya. Üf ya. Lan. O ne? Domuz.
Ne?
Bu ne?
Bir şey yapalım mı?
Yok.
Hayır yok yap.
O ne?
Onu
13. 13 yazıyor.
bu bir şifre olabilir.
Hı?
3.
13 yazıyor. Bu ne? 13 yazıyor harbiden. Kapılar açılmıyor. Bizi nereye kilitledin be?
Tüm kapıları.
Et kapı. Lan.
Neredeyiz?
Ne oldu be? Bir daha aynı yerde uyandık. Kim yakalıyor be bizi? Lan.
Tamam. Bu sefer çıkış yok.
Çıkış yok galiba. Arkadaşlar nasıl yapacağız be biz bunu? Çıkış yok mu? Lan. Çıkış yok. Hemen telaşa girmeyelim. Şimdi çıkışı hemen şöyle bulabiliriz.
Aha.
Tahta.
Aha. Tamam.
Abi kim bizi sürekli?
Levyeyle çıkacağız.
Kim bizi sürekli dövüyor be? Lan. Kim bizi harbiden sürekli dövüyor?
Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı.
Lütfen alttan abone olup videomuzu beğenip yorum.
Lütfen alttan abone olup videomuzu beğenin. Ya da bu kısa oldu. Bu video.
Ne yapıyoruz arkadaşlar, bir bakalım.
Bu mu yapıyor acaba bize? Olmaz. What? Dişlerine bakın.
Bizi o yapıyor mu?
Dişleri çok sivri arkadaşlar. Ne geç? Abi bunda kıyamet günü de varmış.
Üçüncü gün. Beşinci gün.
Üçüncü gün, beşinci gün. Bizim öldüğümüz tamamen 2 gün. Oldu, oldu, oldu. Gazla, gazla, gazla.
Gazla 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 gazla.
Gazla, gazla, gazla. Arkadaşlar. Yarışa gidiyoruz. Şimdi ve arkadaşlar ay, hayır hayır ve Fortnite.
Evet.
Yapamıyorum. Yapamıyorum.
Abi.
Arkadaşlar. Neyse bu video bu kadar. Ve lütfen alttan abone olup videomuzu beğenin ve yorum kısmına ilk olup oradaki küçük çana tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve bay bay. Arkadaşlar bay bay şeyi pek de iyi olmadı. Şöyle bir gidelim.
Kaç dakika olmuş?
Arkadaşlar kaç dakika olmuş diyor Ömer.
<laughs>
16:29 tamam. 16 dakika 29 saniye. Şimdi
Du, du, du.
oy ve bye
Uy, bye bye.
ve bye bye.
Bye bye.